Çin ve Rusya öykünmeyi de 21. yüzyılın dünyasında Doğu Türkistanlıları toplama kamplarına toplayan, birçok uluslararası kurumun ortaya koyduğu gibi onlara etnik temizlik uygulayan, bin bir zulümle Müslümanlıklarını yaşamalarına engel olan Çin'e dair politikanız nedir sizin? Dünyada birçok parlamentonun yaptığı gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi bu suçlara karşı neden güçlü bir kınama metni yayınlamaz? Nerede milliyetçilik taslayanlar? Nerede Orta Asya <coughs> ya referansla dış politika söylemi geliştirdiğini iddia edenler? Cumhurbaşkanı ey Çin, 21. yüzyılın dünyasında kurduğun toplama kamplarıyla insanlık suçu işliyorsun demekten alıkoyan şey nedir? Cumhurbaşkanı ey Çin, Uygurlara karşı İslamofobiyanın en zalim yüzünü temsil ediyorsun demekten alıkoyan şey nedir? Dışişleri Bakanlığı'nın Çin Büyükelçisini çağırıp ondan Çin'in Uygurlara karşı işlediği suçlara dair açıklama talep etmesini engelleyen şey nedir? Türkiye İslam İşbirliği Teşkilatı başta olmak üzere diğer uluslararası kuruluşlara Uygurlar gündemiyle toplanmaları konusunda neden bir çağrıda bulunmaz? Hükümet durumu yerinde incelemek üzere neden Doğu Türkistan'a bir heyet göndermiyor? Aslında bütün bunların nedenleri gayet açık. Çin ve Rusya konusunda kantarın topuzu kaçmıştır. Hükümet bu başlıklarda Türkiye merkezli şahsiyetli bir dış politika izleyemiyor.